Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Sad ikramıza devam ediyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 65. ayet. Kul, de ki, İnnemâ ene munzirun ve mâ min ilahin illa Allah el-vahidul kahhar. De ki, sadece ben bir münzirim, uyarıcıyım ve hiçbir ilah değilim. Sadece Allah. Vahidül Kahhar. Buradaki şey çok önemli değerli kardeşler. Burada Resulullah önemli bir noktaya değiniyor. Ve ma min ilah. Yani ilahlık konusunda benim hiçbir tarafım yok. Sakın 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 öyle şeyler yapmayın diyor. Allah ile aranıza beni koymayın diyor Resulullah. Bak bunu Resulullah diyor. Ve ma min ve ma ve değildir, yoktur. Min ilahin. İlahin. İlahlık yoktur. Sadece Allah. Bu nokta çok önemli bir nokta. Bu nokta çok önemli bir nokta. Altını çizmemiz gerekiyor. Ve bunu da şey dememiz lazım. Bu Resulullah'a şefaat makamı atfedenler. İyi dinlesinler bunu. Resulullah'a makamlar verenler. Hesap günü Resulullah'a kurtarıcı addedenler. Allah kıramaz onu. Bu tip şeylere girişenler. Resulullah kendisi diyor. Ne diyor? Ben sadece bir uyarıcıyım. Uyarıcı ne demektir? Allahu Teala'nın Cebrail Aleyhisselam'a verdiği vahyi alan, insanlara bildiren ve vahye göre yaşamını sürdüren elçi demektir. Nebi kitap geldi ona, elçi de vahiy bize söylüyor.
Ne diyor? İlahlık yok diyor. Sadece ilah olarak Allah var diyor. Yani beni Allah ile aranıza, Allah yanı sıra bir makama koymayın. Ey gidi Müslümanlar, neredesiniz? Allah Teala ne diyor? Hz. Muhammed ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? <laughs> Gerçekten yani o kadar ağlanacak durumda var ya Müslümanlar. Muhammed Resul diyor ki Allah yanı sıra beni bir makama koymayın. Sadece bir uyarıcıyım. Hiçbir ilah yoktur. Böyle bir şey yok. Sadece Allah var diyor. Kulluk edeceksiniz ona, duayı da ona edeceksiniz. Ama bakıyorsunuz bugün Hz. Muhammed'i öyle bir noktaya koydular ki şefaat edecek. Nereden biliyorsun kardeşim şefaat edeceğini? Yok, Allah'ın peygamberidir o. Allah Teala ona makam vermeyecek de kime verecek? Lan kardeşim Allah Teala dedi mi Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey? Kendi kafandan niye bir şeyler uyduruyorsun da onun peşinden gidiyorsun? Şeytan burada kandırıyor insanı. Değerli Müslümancıklarım, bebeklerim, kardeşlerim. Yani gerçekten şey oluyorum yani. Yani bunu gördüğüm için dayanamıyorum. O yüzden böyle konuşuyorum. Kusura da bakmayın. Hz. Muhammed şu an ne konumda Allah'ını seviyorsunuz ya? Kendisi diyor ben sadece uyarıcıyım. Hiçbir ilah yok. Hiçbir ilah yok derken ne demek istiyor orada yani? Putlara tapmayın mı demek istiyor? Elbette onu diyor ama şunu da demek istiyor. Sakın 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 beni Allah yanı sıra bir ilahlık makamına koymayın. Bugün bakıyorsunuz Hz. Muhammed ikinci sırada. Şefaat yetkisi Allahu Teala'nın elindeyken, onay bendeyken biz ayrıca de Muhammed Resul'e bir yetki verdik. Hesap günü kurtaracak bizi. Kardeşim, Allah Teala ne diyor? Mü'min Suresi 42. ayette. O inananlar ve Resulleri diyor. Dünyada da yardım edeceğim, ahirette de yardım edeceğim. Allah Teala yardım edecekken bize, bizim başka kime ihtiyacımız olacak? Şu an Muhammed Resul'e şefaat edeceğim diyenler var ya, o diyenler, o dilinden düşürmeyenler, hesap günü Muhammed Resul onların suratına tükürmezse adam değilim. Onu buraya yaz. Bak büyük konuştum. Öyle fena tükürecek suratlarına var ya. Ya kendisi diyor ben uyarıcıyım sadece. Beni başka bir makama koymayın diyor. Allah akıl fikir versin bu Müslümanlara. Ben daha ne diyeyim? Kur'an-ı Kerim açın okuyun işte. Kur'an'dan uzak kalırsanız olacağı bu. Ben demeyelim ya buraya kardeşim ya. Hasbinallah ve ni'mel vekil ya. Yalnızca ben bir uyarıcıyım. Ve yoktur hiçbir ilah.
Sadece Allah. Vahidil Kahar. El-Vahid. El-Kahar ne demektir? Vahid oluşunun sonucunu yaşatarak izafi görsel vahid. El-Kahar. Karşı konulmaz gücü vardır El-Kahar. El-Vehhab ise yani tektir bu yani. Bu konuda Allah Teala tektir. Karşı konulmaz gücü yenilemeyen, yenilmeyen, mağlup olmayan Allah Teala'dır. Karşı konulmaz güce sahip Vahidül Kahar. Allahu Teala'dır. Vahittir. Tektir bu konuda. Böyle kimse yok. Vahidül Kahar. Bak bu da çok önemli. Resulullah ne diyor? Sadece bir uyarıcıyım. Ve hiçbir ilah değilim. İlah da yoktur. İlahları reddediyoruz. Sadece Allah vardır. Vahidül Kahhar. Vahittir, tektir. Karşı konulmaz güç sahibi olarak tektir. Allah gibi başka kim olabilir yani? İstediğini yapabilen. Şu anda yeryüzünde en güçlü olduğunu iddia eden devlet ya da kişi olsun, her şeyi kontrol edebilir mi Allah'ını seviyorsanız? Bakın etrafa. Edebilir mi her şeyi kontrol? Daha sen kendi bedeninde neyin ne olduğunu bilmiyorsun. Kendi içinde dönen şeyleri. Uzayda kendi içini tut, evrene bak yani, galaksiye. Hiçbir şeyden haberin yok. Hiçbir şey senin kontrolünde değil. Vahidül Kahhar sadece Allah'tır. O yüzden kulluğu ve yardımı Allah'tan bekleyeceğiz değerli kardeşler. Çileden çıkarmayın adamı. Müslümanlara bakın Allah'ını seviyorsanız. Yani gerçekten o kadar kötü bir durumdayız var ya. Allah ıslah etsin bizi. Bu Kur'an'dan uzaklaştık. Ne hallere döndük ya. Ondan sonra da yardım bekliyoruz ya. Gene bu bile iyi yani şimdiki durum. Bir an önce Kur'an-ı Kerim'in özüne dönmemiz lazım. Tevhide sımsıkı yapışmamız lazım. Bırakın şu ahlak kurallarını ya. Sen Allah'a şirk koştuktan sonra ahlaklı olsan ne olur yani? En büyük terbiyesizlik Allah'a yapılan saygısızlıktır yani. Sen Allah'a saygısızlık, terbiyesizlik yaparsın. Çok güzel ben konuşurum. İşte çok ahlaklıyım bilmem ne. Ahlaksız olma diyoruz sana. O başka bir şey. Ancak sen yaratıcına, sahibine terbiyesizlik yaptıktan sonra hangi ahlaktan bahsedebilirsin yani? Sonuçta o fıtratın, ahlakın kaynağı Allahu Teala'dır da.
Rabbü's semavati vel ardı ve ma beynehumal azizul gaffar. Rabbidir, efendisidir semavatın, göklerin ve arzın, yeryüzünün ikisi arasındakilerin. Gök, yeryüzü ikisi arasında. Biz yani gökler, yerler, biz. Dağlar, kuşlar, hayvanlar, ikisi arasındakiler ne varsa işte. Azizül Gaffar'dır. Aziz karşı konulmaz, güç sahibi olarak dilediğini uygulayan demektir. Hiç kimseye hesap sormak zorunda değil. İstediğini yapar. Sana mı soracak? Sanki sana sordu da gönderdi seni dünyaya. Seçti seni, gönderdi dünyaya. İmtihan ediyor seni. El Gaffar ise kudret veya hikmetin gereği olarak oluşmuş noksanlıkları fark edip bunların sonuçlarından kurtulmayı irade edenlere bağışlayan, mağfireti pek bol olan, affeden El Gaffar. Bunları çok çok diyelim bu Esma-ül Hüsna'ları. Suçları örtendir. El Gaffar olan Rabbimiz bizi affeyle. Bizleri bağışla. Cahillik edip de konuştuğumuz sözlerden dolayı da bizi bağışla. Amin. Kul huve nebe'un azim. De ki o büyük bir haberdir. Neymiş o haber? Entüm anhu mu'ridun. Siz ondan yüz çeviriyorsunuz. Büyük bir haberdir. Neymiş o büyük haber? Şimdi devam ediyoruz. Yorum yapmadan büyük bir haber. Ondan yüz çeviriyorsunuz. Ma kâne li min ilmin bil mele'il a'la iz yahtesimun. Yoktu benim hiçbir ilmim mele'ul a'la'dan tartışıyorlarken. Mele'ul a'la şey demektir. Büyük melekler meclisi demektir. Şimdi Resulullah diyor ki Allah Teala diyor yani o büyük bir haberdir. Siz ondan yüz çeviriyorsunuz. Resulullah diyor ki benim hiçbir ilmim yoktu o büyük melekler meclisinde melekler tartışıyorlarken. Niye tartışıyorlar? İn yuha ileyye illa ennema ena nezirun mubin. Vahyolunuyor bana sadece. Sadece ben uyarıcıyım. Başka bir şey değil. Resulullah diyor bunu. Sadece ben bir uyarıcıyım.
Başka bir şey değilim diyor Resulullah. Demek ki Resulullah artık sorumu sordular. Ne yaptıysalar. Allah Teala diyor bu büyük bir haberdir. Bu büyük haber dediği şey Kur'an-ı Kerim'in gelmesi ya da kıyamet saati olmayacağına göre, çünkü kıyamet saatini sadece Allah Teala biliyor. Bu Kur'an-ı Kerim'dir. Büyük bir haber. Büyük bir haberdir. Vahiy büyük bir haberdir. Gerçektir. En sahih hadistir. Ancak diyor Allah Teala siz ondan yüz çeviriyorsunuz. Yine döndük geldik aynı şeylere. Geleneğe uyuyoruz. İnsanoğlu var ya, insanoğlu. Bu gelenek nedir biliyor musunuz? Doğal bir şeydir aslında. Mesela ben sürekli sağ elimden su içiyorum mesela. Konuşuyorum. Bu gelenektir. Çünkü alıştım buna da. Gelenek alışkanlık yani kültür. Sürekli bir şeyi yapmak. Bir toplumu alışkanlıklarından tanırız. Mesela Trabzonlar Trabzon ekmeğini yerler. Akçabat'ın köftesini yerler. Tonya'nın tereyağını kullanırlar. Vakfıkebir'in ekmeğini yerler. Gelenek yani. Böyle geldi böyle gidiyor. Burada sıkıntı yok. Sıkıntı nedir biliyor musunuz? Bunların sahibinin Allah olduğunu unutup ekmek tanrısı, köfte tanrısı, tereyağı tanrısı Allah'la beraber onlara da bir uluhiyet makamı atfedip dinin içine bunları da sokmak. Basit bir örnek verecek olursak, bir insanın babası var. Değil mi? Evdeler şimdi babayla oğul. Amcası eve geldi. Oğul diyor amcasına ki merhaba baba nasılsın? Şimdi çocuğun babası buna nedir? Kardeşim şöyle demez mi? Yani senin baban benim. Amcan senin baban değil. Ne alaka? Babanız birse Allah da birdir yani. Unutmayın değerli kardeşler. Babaya ortak olur mu? Anlamak için diyoruz bunu. Allah Teala örnekleri hayatın içinden veriyor. Anlayalım diyene.
İşte Allah Teala buna kızıyor. Anladınız mı değerli kardeşlerim benim? Babalığın ortağı var mıdır? Herkesin bir tane babası var, bir annesi var da. Annen gibi birisi olabilir, baban gibi birisi olabilir ama aslında hiçbir zaman annen değildir o, baban da değildir. İşte Allah Teala da diyor ki ilahlık konusunda, kulluk konusunda, dua konusunda sadece benden isteyeceksiniz. Sadece bana kul olacaksınız. Başka kimse yok. Sen şimdi bıraktın Allah Teala'yı araya sıkıştırıyorsun yani. Direktmen Allah demiyorsun onlara ama makam veriyorsun onlara. Dini bir makam, onlardan bir beklenti oluşuyor. İşte bunlar bize şefaat edecek. Kafana göre dağıt yani şefaat. Allah Teala diyor yetki benim elimde. Sen yetkiyi aldın Allah'ın elinden. Önüne gelene dağıtıyorsun yetkiyi maşallah. Haşa estağfurullah ya. Resulullah da diyor ki hiçbir ilmim yok benim diyor. Bana soru sormayın anlamında yani. Gayb konusunda bir ilmim yok. Melekler kendi aralarında tartışıyorlar. Hiçbir ilmim yok bu konuda. Ve bana sadece diyor Resulullah vahyolunuyor bana diyor. Ve sadece ben de bana vahyolunan vahiy apaçık bir şekilde size ileten bir uyarıcıyım. Başka bir şey değilim diyor. Resulullah kendisi diyor bunu ya. Bunu diyen Resulullah nasıl olup da yaygaralan ıvır zıvır şeylerine nasıl bir konuma koydunuz ben onu anlamadım ya. Şimdi ben bunu dediğim zaman da şeyden var ya şeyden o kadar pislik bir şey ki biz bunu dediğimiz zaman ne diyor bize şeyden biliyor musun? Sen Hazreti Muhammed'i gözden çıkardın. Artık onu adam yerine koymuyorsun haşa. Lan böyle bir terbiyesizlik olabilir mi ya? Bak kendisi diyor Kur'an-ı Kerim'de bunu da. Ben sadece bir uyarıcıyım ya. Ne demektir? Melekler kendi aralarında tartışıyor. Benim onların tartışmalarına hiçbir bilgim yok. Allah Teala veriyor onlara, onlar da bana gelip gönderiyorlar. Ben de sizi onlardan duyduğumu aynı bir şekilde size diyorum, kendimde hayatımda uygulamaya çalışıyorum. Sadece bu diyor. Başka hiçbir yetkim yok. Ne bana ilahlık atfedin, Allah yanı sıra bana bir makam verin, ne de beni başka bir gaybı bilen birisi zannedin. Hiçbir şey bilmiyorum. Resulullah bunu kendisi diyor. Çok dikkat edelim değerli kardeşler. Sadakallahu azim.